Arkadaşlar Ali Büyüknohutçu ve eşi Hülya teyze miydi ya? Eşi Ayşe miydi? Hatırlamıyorum. Şöyle biz Antalya'da Yeşilbahçe Mahallesi'nde oturuyoruz. Sonra işte ben lisedeydim sanırım. Zaten 10 yıldır tanıyoruz yani ama bir dakika. Ama şöyle bir şey var hani pek bir samimiyetimiz yoktu. Merhaba merhaba. Zaten Ali amca şeydi çevre işiyle uğraşıyordu yani. Açıkçası ben tam ne iş yaptığını bilmiyordum ama şunu biliyordum. Çevre koruma ile ilgili bir iş yapıyordu yani. Belediyede olması lazım. Neyse. Sonra işte 3 tane kızı vardı. En küçük kızı vardı. İşte şöyle diyeyim, en büyük olan, siyah saçlı olan çok güzeldi. Şimdi çok kötü olmuş tipi. Çok çirkin olmuş ama çok güzeldi. Öyle böyle değil. Yani ben hayran olarak bakıyordum. Bir de turizmciydi. Büyük ihtimal misafir ilişkileriydi herhalde. Çok imrenerek bakıyordum yani. Çünkü ben küçüktüm zaten. Ortaokulda falandım. Neyse. Ortanca yani biraz çılgındı. Hatta evlendiği kişiyle de boşandı diye biliyorum. Biraz evlendiği kişi de gelirdi işte bakardık motorla falan. Motorcuydu ama çılgın tipi vardı. Sonra en küçük kız sanırım kendinden 20 yaş falan büyük biriyle sevgiliydi. Çevresinden duydum ben. Ailesinin aynı yerde yaşadığı birinden duydum. Yani anne baba ölünce 20 ya da 30 yaş büyük biriyle sevgili olmuş. Ne yapsın kız? Psikolojisi bozulmuştur. Hani bir de yargılıyorlar. Neyse. Sonra işte annesi babası öldü. Onlar direkt İstanbul'a taşındı arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Dediğim gibi çok yakınlık yoktu. Mesafeli insanlardı. Öyle samimiyet yoktu. Zaten bizim bu apartmanda 2-3 samimi oldu. 2-3 bile değil. Sevdiğimiz 2-3 kişi vardır. Sadece bir kişiyle samimiyiz. Yani bu apartman böyle kaliteli insanlar var diyelim. Biri işte kabin amiri. Hep zengin insanlar. Biri atıyorum TRT'den emekli benim babam. İşte biri işte hepsi iyi, zengin. Yani Yeşilbahçe Mahallesi zengin bir mahalle. Yani en azından eğitimli bir mahalledir. Elittir yani. Neyse işte ondan sonra ben üniversitede miydim ya?
Ben üniversitedeydim öldüklerinde. Çünkü 10 sene falan oldu herhalde. <clears throat> Neyse işte çok fazla böyle korumacıydı çevre hakkında ve uyaranlar oluyormuş işte bu adamın başına bir şey gelecek falan diye. Ben de duyuyordum hani söylüyorlardı çevrede hani bu adam çok koruyor, başına bir şey gelecek. Neyse köy evine gitmişler. Son zamanlar sanki şöyleydi. Ha, evlendi siyah saçlı en büyük kız. Evlenince ikisi burada yaşamaya başladı. Bizim hemen sol taraf, sol kapımızdalar. Komşularımızda. Aynı kattayız. Ondan sonra 3 katlı burası. <clears throat> Sonra <coughs> doğru Ali amcagil köye gitti, yerleşti. Yaz kış orada kalıyorlardı. Sonra öğrendik ki işte orada bir tane uğraştığı davayla ilgili bir tane adam geliyor. Silahla ikisini öldürmüş. Evet, şok olmuştuk yani ben üniversitedeydim. Şok olmuştuk. Ama şöyle kızları hemen İstanbul'a gitti ve hiç böyle pek umurlarında olmadı ama şöyle diyeyim. Bunu takarlarsa iyice delirirler. Tabii ki de bu şekilde davranacaklar. Olgun davrandıklarını düşünüyorum. Bu şekilde oldu yani.